Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. Bugün sizlere e, kurumsal hayatta özellikle çok partili, çok e, farklı ekiplerle çalışan e, projelerde çok işinize yarayacağınızı düşündüğüm bir e, e, yaklaşımdan bahsetmek istiyorum. İsmi Theory of Constraints diye geçiyor. Aslında e, ben şöyle e, bunu e, özetliyorum. Uçtan, ya bir sistemi uçtan uca e, çizebilmek, o sistemin parçalarını e, ayırabilmek ve bu ayırdığınız parçalardan o sistemin uçtan uca e, giden e, sürecinde dar boğazları tespit edebilmek. İşin özü bu aslında. Çünkü eğer sisteme e, bütünsel bakmadıkça aslında o sistemin optimize edilecek e, kilit noktalarını kaçırabilirsiniz. Sadece kendi perspektifinizden baktığınızda ya da sadece kendi departmanınızın perspektifinden baktığında, ister bireysel ister takımsal. E, ekranda e, gördüğünüz e, bu görsel aslında bunu çok iyi e, özetliyor. Şöyle, şimdi üç farklı e, komponent var diyelim. Birisi girdi, birisi çıktı, birisi de üretim bandı. Mesela pazarlamadan örnek verelim. Kampanya. Şimdi bir kampanyayı tasarlarken ne yapıyorsunuz? Ee, şu an tamamen örnek veriyorum. Bir ajansa brief veriyorsunuz. Ee, o ajans size bir debrief yapıyor. Ee, ondan sonra siz bir yaratıcı yol belirleyip bir medya planlaması yapıyorsunuz. O yaratıcı yolla ilişkin. Sonra o medya planına göre o medyalarda kullanacağınız yaratıcı asetleri hazırlıyorsunuz. Ee, ve bu kampanyayı yayına sokuyorsunuz. Şimdi burada bir sürü paydaş ve bir sürü basamak var. E, fikirden canlıya çıkana kadar. Bunu resmettiğinizde e, ve her adımları e, belirlediğinizde aslında sistemin hızı ve üretim kapasitesi en zayıf noktası kadar güçlüdür. Zaten bu hikaye de biraz oradan geliyor. Yani e, bir e, zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür. O yüzden bir sistem bir çıktıyı optimize ederken, bir hedefe koşarken aslında e, süreçlere bütünsel bakmak, sürecin dar boğazlarını önce iyileştirmek ve açmak e, Daha iyi bir çözüm. Başka bir örnek vereyim ürün yönetiminden. Şimdi ürün yöneticilerinin e, en büyük vazifelerinden birisi paydaş yönetimidir. E, paydaş yönetimi yaparken mesela özellikle üst yönetimden gelen e, talepleri e, belli bir önceliklendirmeye göre e, ürün backlog'unda derlerken e, şeyi de, yani üretim hızını da, yani takımın geliştirme hızını da ya da ne kadar sıklıkla sürüm e, çıkmaların hızını da bir göz ucuyla takip eder. Ya daha doğrusu göz ucuyla takip eder, aktif bir şekilde monitör eder ve buna katkıda bulunur ama yani e, onun, yani o sürecin bekçisi olarak o hareket eder. Fakat ya, e, atlanılan bir nokta vardır ki o da şu. Genelde e, böyle departmanlar arası kavgalarda şey olur. E, yani bu fikir daha önemli, onu yapalım. İşte e, benim de şöyle bir fikrim var falan diye. Sanki fikir fikir yoksunluğu bir problemmiş gibi ya da fikirlerin olmayışı bir problemmiş gibi veyahut e, fikirlerin sırasının bir şeyi olması gibi. Örnek veriyorum, bir tane yazılımcınız varsa darboğaz orada. yüz tane de fikir yapsanız gene bir yazılımcı e, kadar çıkacak. Ama bu bir yandan da şimdi bir yazılımcıyı on yazılımcı yaptığınızda bu sefer de onların paralel üretim hızına yetişemeyecek bir küçük backlog'unuz varsa da bu sefer darboğaz backlog haline gelmiş oluyor. Yani üretim kapasitesi artıyor fakat değer üretecek fikirler artık şey olmaya başlıyor. O yüzden bütünsel, yani sadece fikir üretmek ya da sadece yazılım geliştirmek, sadece ürün yapmak, sadece tasarım yapmak değil. Biz süreci uçtan uca bakıp e, zayıf noktalarını tespit edip zayıf noktalarının e, iyileşmesini sağlayacak e, öneriler, geliştirmeler, iyileşme e, alanları e, muhakkak işinize yarayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.